Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz kutu 24 volt 60 maksimum 70 amper gücünde akü şarj kontrol cihazıdır. Ne içindir? Rüzgar türbinleri ve su türbinleri için kullanılır. Su türbini için kullanılacaksa söyleyeceksiniz. Buraya ben ayrıca rezistans bölümü ilave edeceğim. Bu da ayrıdır. Kullanma kılavuzunda da açıklamasını yazıyorum. Şimdi size kısa bir video çekeceğim nasıl çalıştığını. İlk önce bunu frene alıyorsunuz. Ve daha sonra artı eksi aküyü doğru bir şekilde bağlıyorsunuz. Daha sonra da 3 faz bu alternatörden gelen, şunu alternatör olarak görelim. 3 faz kabloyu, yani 3 kabloyu, bunların sırası fark etmez, yerleri değişik olabilir ama bu artı eksi çok önemlidir. Bunları bağladıktan sonra örneğin şimdi ben şunu önce aküyü bağlayayım. Görün, elektrik geldi. Şimdi şurada göreceksiniz ki hiçbir şey kullanmadığım halde 0.8 amper yazıyor. Şimdi bu 0.8 amper, şuraya bastığınızda da ekranın ışığı yanar. Şu cihazın, yani şu iki ışıklı kalp diyelim biz buna. Bunların çalışmasını sağlayan enerji. Yani bir kovada bir damla su gibi görün. 0.08 yani 80 miliamper gücünde bir enerji çekiyor. Tabii bu cihazın çalışması için mutlaka bir enerjiye ihtiyaç var. Onun için öncelikle aküyü bağlayın. Daha sonra da alternatörü bağlayın diyoruz. Burada da notlarım var. Kullanma kılavuzunda da yazıyor. Ve daha sonra da freni indiriyorsunuz bu bağlantıyı yaptıktan sonra. Şimdi ben masaüstü test yapıyorum. Çalıştırıyorum. 28,5 volta gelince fren yaptığını göreceksiniz. Bakın şimdi şu anda bakın 5 ampere çıktı. 5,5 amperle aküyü şarj ediyor. Ve fren yaptı. Bu kayış sesi. Şöyle biraz düşüreyim. Bakın voltajımızla, tabii ben hızlı döndürdüm sizi zamanınızı almamak için. Ben biraz daha 27,5, 28,5'a geldiğinde ben biraz daha hızlandırayım ki. Evet. Akülerim benim çıkma aküler. Ölü akü olduğu için çabuk dolup çabuk boşalıyor. Onun için bu sizde yapmayacaktır. Bakın 28. Aslında aküler yavaş yavaş dolar. 28.2. Şimdi dikkat edin. 28.5'da fren yapacak. Evet. Fren yaptığında da yeşil ışık yanmakta gördüğünüz gibi. Evet, gayet güzel. Sağlıkla çalışmaktadır. 28 tekrar buçuğa gelecek. Evet, fren yaptı ve bıraktı. Şu anda da bu devirde 3.40 amperle aküleri şarj ediyor. Bunda ayrıca hem bağlarken hem sökerken kullanacaksınız cihazı. Şunu biraz düşüreyim. Haberlerde işte yarın fırtına bekleniyor veya akşam fırtına bekleniliyor denildiği zaman bunu kullanacaksınız. Şöyle ki çektiniz bunu. Bakın burada ışıklar söner. Alternatör çok yavaş bir şekilde dönüyor. Yani akünüzü, cihazınızı, kanatlarınızı, alternatörünüzü korur. Tehlike geçtikten sonra, yani rüzgar kuvvetli fırtına geçtikten sonra bunu indirdiğinizde üretime tekrar başlar. Evet, gayet sağlıklı çalışmaktadır. Ve şu ışıkları da size kısaca açıklayayım. 3 faz ışığıdır. Faz 3. Örneğin şu kablo kopuk veya alternatörde elektrik gelmiyor. Bakın ışık söndü. Bu zaman diyeceksiniz ki bu kabloda bir şey var. Bunu araştıracaksınız. Veya şunu çıkarayım. Bakın orta ışık söndü. O zaman bu kabloyu araştıracaksınız gibi. Yani bunlar da sizlere bilgi veren ışıklardır. Bunlar da önemli ayrıntılar. Evet, yaptığınız işlerde başarılar dilerim.